Üniversite hazırlık öğrencisiyim. Ailem cemaatin faaliyetlerine katılmama karşı çıkıyor. Vakit kaybı olarak görüyorlar. Bana ne tavsiye edersiniz? Onlara deyin ki bir tek dünya için mi yaratıldık ki bütün zamanımızı dünyaya ayıralım? Sonuçta öleceğiz. Allah'a hesap vereceğiz. Üniversite imtihanını düşünüyorlar da dünya imtihanını düşünmüyorlar. Yazıklar olsun. Dünya da bir imtihan. Üniversite imtihanını hesaba katıyorlar, dünya imtihanını hesaba katmıyorlar. Üniversite imtihanını kaybetsen kıyamet kopmaz. Burada birçoklarınız üniversite okumamıştır. Kıyamet mi koptu? Acınızdan mı öldünüz? Üniversite okuyanlar da vardır. Belki de işsiz güçsüz geziyordur. Öyle değil mi? Bir sürü üniversite mezunu işsiz, bir sürü üniversite mezunu olmayan zengin var. Daha çok para kazanıyor üniversite mezunlarından. Üniversiteyi kazanmayın demiyorum. Çalışın, çalışın da putlaştırmayın. Putlaştırmayın. Olmazsa olmaz, olmazsa eyvah hayatım bitti tamam demeyin. Böyle bir şey yok yani. Birçok insan kazanamamıştır ama hayatı da bitmemiştir. Hatta belki daha da güzel olmuştur. Her şeyi tadında bırakalım. Abartmaya gerek yok. Yalnızca dünya için yaratılmadık. Bütün zamanımızı dünyaya harcayamayız. Bu bir. İkincisi, İnsan kitap okusa, böyle sohbetlere katılsa, bu zaman kaybı değil, insanın zaten farklı bir şeyle uğraşmaya zaten ihtiyacı var. Hep ders, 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 insan psikolojisini bozar yani. Dengede sorunlar başlar. Anne babalar bu dengeyi bilmiyorlar. Ancak ders çalışmasını istiyorlar. Uzmanlara gidin sorun. Uzmanlar diyor ki ders çalışırken arada başka şeylerle ilgilenin. Kültürel faaliyetlere katılın, sosyal faaliyetlere katılın. Hep ders ders demeyin. Uzmanların görüşü de bu. Anne babalar bilmiyor ama çocuk mesela hiç ders çalışmıyorsa, ondan sonra da buraya gelmek istiyorsa böyle cuma günleri mesela, anne babası belki ondan dolayı rahatsızdır. Oğlum sen zaten hiç çalışmıyorsun. Bir de akşam olduğumda bu filan yere gideceğim diyorsun. Belki rahatsızlıkları o yüzdendir. Eğer çocuk çalışıyorsa, böyle sohbetlere de gitmek istiyorsa, ailesi buna engel oluyorsa günah işliyor.
Çocuk çalışıyor. Çocuğun başka faaliyetlere de ihtiyacı var. Aynı zamanda dinini öğrenmesi de farz. Matematiği öğrenmezse üniversiteyi kazanamıyor. İslam'ı öğrenmezse nasıl kazanacak cenneti? Ana babalara yazıklar olsun. Hiç düşünmüyorlar. Kendilerini iyi anne baba zannediyorlar. İyi anne baba çocuğuna İslam'ı öğreten anne babadır. Önce iman, salih amel onu öğretmeli. Ondan sonra da okul derslerine de önem vermeli. Onu da yapsın, bunu da yapsın. Ama çocuğunu hiçbir faaliyete katılmasına izin vermiyor. Ondan sonra bu şekilde baskı uyguluyor. Böyle daha çok, yani daha iyi bir bölüm kazanacağını zannediyor. Türkiye şampiyonları bile böyle değil ki. Yani böyle gece gündüz çalıştığı için başarılı olmamış ki. Adam zaten zeki. Bir de çalışma yöntemini biliyor yani. Yani günde adam yani 20 saat çalışmıyor yani Türkiye şampiyonları da. O da günde 4-5 saat, 6 saat çalışıyor. Çalışmayı biliyor, yöntem biliyor, usul biliyor. Ara sıra kültürel faaliyetler de yapıyor. Dinlenmeyi de bilmek lazım. Yani çalışmayı bilmek yetmez. Dinlenmeyi de bileceksin. Dinlenmenin de en güzeli bir iş yaparak dinlenmektir. Mesela spor hocalarına gidin sorun. Spor hocaları bunu bilirler. Bana da onlar söylediler. Mesela bir insan koşuyor diyelim. Koşuyor, spor yapmak için koşuyor. Yoruluyor. Şimdi bunu yapması gereken nedir? Oturmak. Hayır. Oturmak dinlenmek değildir. Spor hocaları diyor ki yürüyeceksin. Oturmayacaksın. O yanlış bir dinlenmedir. O zararlıdır o. Oturmak zararlıdır. Yürümen lazım. Yani dinlenmenin de yöntemini bilmek lazım. Mesela evinde otursa yine sürekli aklında ders, üniversite imtihanı, hep aklında o. Buraya kalksa gelse dinlenmiş olur. Başka bir konu dinliyor. O alemden uzaklaşıyor, ders ortamından uzaklaşıyor. Dinlenme öyle olur. O yüzden Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Boş kaldığın zaman başka bir işe başla. Yatma. Bu işten yorulduysan başka bir işe başla. Dinlenmenin yolunu öğretiyor. Dinlenmenin yolu yatmak değil, başka bir işe başlamak.